Merhaba, bu videomda siber zorbalıkla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle zorbalık nedir? Bunu tanımlamakla başlayayım. Zorbalık, güçlü olan tarafın kendinden daha güçsüz olan tarafa zarar vermek amacıyla hakaretlerde bulunma veya davranışlarda bulunmak demektir. Siber zorbalık ise bu zorbalık davranışının internet ortamında yapılmasıdır. Zorbalıkla şaka arasındaki fark nedir diye soracak olursak cevabı şu şekilde verebiliriz. Şaka karşı tarafa zarar vermek amacı yoktur. Genellikle gülmek amacıyla yapılır ama bazen istenmeyen sonuçlar olabilir. Zorbalıkta ise karşı tarafa zarar vermek amacı vardır. Dolayısıyla siber zorbalıkta da internet ortamında karşılaştığınız bu zorba davranışlardan korunmak için size bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle zorba olan kişiye kesinlikle cevap vermeyin. İkinci olarak bu zorba bir davranışla karşılaştığınızda, zorba bir e, siber e, saldırı olduğunda ebeveynlerinize veya nazınız geçtiği bir büyüğünüze durumu anlatın. Eğer sosyal medya platformlarında bu zorbalığa e, maruz kalmışsanız o sosyal medya platformlarının şikayet et butonuyla gereken e, uyarıları yapın. Ama kesinlikle cevap vermeyin arkadaşlar. Bir de şunu özellikle söylüyorum gençler, özellikle sizlere veya herhangi herkese söylüyorum. E, siber zorbalığa karşı yani öyle içerik paylaşmayın ki sizi siber zorbalıkta kullanmasınlar. Yani fotoğraf, özel bilgileriniz, verilerinizi internette paylaşmayın. Tanımadığınız kişileri eklemeyin. Mümkünse zorba kişiyi engellemeye çalışın. Şimdiden inşallah zorbalığa maruz kalmazsınız deyip iyi günler diliyorum.